Her çiftçinin hayali şöyle bir saat ahması. İlk depomuzu boşaltıyoruz. on dönüm yerde. Lif toza bak. Bu tozu <laughs> yani şeyini anlatmak mümkün değil, kaşındırmasını. Neyse Allah'tan şu an rüzgar esiyor da. Hadi bakalım. Römork alacak mı? Alır inşallah ya. Alır diye tahmin ediyor. Hemen hemen tarla yer oldu zaten. Bir şey kalmadı. Arpa çok kilo dövmüyor yani. Şimdi kısa bir yol mücadelesinden sonra arpa biçmeye gidebiliyoruz. Merhabalar arkadaşlar, Yahşi Kardeşler kanalına hoş geldiniz. iki bin yirmi dört biçim sezonunu başlattık şöyle. Biçer arkadan geliyor. Arpa biçmeye gidiyor. Bir on dönüm arpamız var. Burayı hemen biçeceğiz. Yerine ikinci ekim mısır ekeceğiz nasip kısmet olursa. Şimdi bugün biçimi yaptıracağız. Akşam olmak üzere. Biçimi yaptırdıktan sonra yarın hemen hazırlığını yapıp ikinci ekim mısırımızı ekeceğiz nasip kısmet olursa. Şimdi gidiyor bakalım tırın tırın. Kısa bir yol mücadelemiz oldu. Lan biçer sığmıyor herhalde. Hep şu ağaçlar yüzünden biçerler yollara sığmıyor maalesef. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Biz yine biçmeye gidiyoruz. Tam gaz devam. Tarlaya geldik sayılır. İçeri geldi, biz de geldik. Şimdi bu komşumuzun tarla. Burayı bir şey yapacağız, yol açacağız. Bu sene tabii ekinlerde hayat yok bizim burada. Böyle diz boyunda kelleler gidik. Şimdi bunun buradan girecek. Şu kenardan arpa tarlası da şurada. Oraya geçecek. İçeri geldi. Şimdi şu kıyıya yukarı çıkacağız. iki bin yirmi dört yılı harman sezonu başlamış bulunuyor artık. Tokat Zile için. Böyle bir biçer ikinci başını dönüyor. Şimdi sapı balya yaptıracağız. Arkadaş da sağ olsun bayağı yerden biçiyor. Şöyle. Arpamız şu boy. Yani şöyle baktığın zaman bel mesafesi aşağı yukarı. İyi yani. Bakalım dökümü ne olacak bu sene. Kelle atıyor kelle.
Arpamız bayağı gevremiş. Şimdi bu, bu tarlayı zaten hemen yarın şey yapacağım. Balyayı yaptırıp süreceğim. İkinci ekim mısırı dayayacağız buraya. Böyle üst taraflar ayçiçek zaten. Şimdi şura buğday. Bu buğday biraz daha beklese de olur. Daha buğdayın şeyi var. Canlı buğday. Birader el salla.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Hayırlı işler hepimize. Şimdi şu buğdayın pişmeye daha çok var. Şöyle şu alt taraf komşumuz nohut ekmiş. Nohut yılıymış ama nohut bayağı güzel olmuş birader.
Nohut iyi bu sene aynı.
Yani nohut gayet güzel olmuş burada. Tokat Zile'de nohut olur mu? Oluyor tabi. Bu memlekette her şey oluyor. Yo lan buraya da şey olmuş. Hastalık vurmuş herhalde bunu. Yeniden çiçekleniyor. Şöyle pasılları burada. Ama yeniden çiçekleniyor. Buraya hastalık vurmuş herhalde yine. Şöyle yok gayet de güzel ya. Neyse biraz daha olgunlaşsın da gelir dalarız buraya. Şimdi biçerimiz gelsin. Hemen biçerin bir üstüne çıkayım. Biraz da oradan çekim yapalım. Çekimlerimize devam ediyoruz. Ha? Ha bir iki tane atar, ne diyeceğim, o dönerken attırıyor genelde. O bir şeye başladıktan sonra daha çok şey yapmaz. Sıraya girdikten sonra. Ay. Sağ salim iki bin yirmi dört yılının sezonunda başlattık. Bakalım. Darısı diğer senelere. İçerimiz geliyor. Geliyor, geliyor. Fevzi kardeşim biçiyor. Biçmeye devam ediyor.
Şimdi şu an şöyle toz tabi, tozdan gözükmüyor. Ah. Tamam.
Zile hasat zamanı.
Zile'de hasat. Hasatı başlattılar ya. Aha küllüğü devirdik. Şöyle çalışmaya devam. İlk depo dolmak üzere. Böyle depoyu da göstererek. Yine de verim yok ya bu sene.
Yo, bura çok güzel senin. Daha
Bura geçen sene mısır yeriydi. Şimdi burayı yarın safı balya yaptırıp tekrar mısır ekeceğim buraya. E senin balya makinen var diye hatırlıyorum.
çok güzel. Var ya.
E, yarın yapak öğlen.
İşim olmazsa yapalım.
Tamam. Ben seni yarın arayayım. Sıkıntı çıkmazsa. Diyeceğim de sen daha biçer işine başladıysan <laughs> boş bulamam.
Balyayı zor yaparım da.
<laughs> Bana da öyle geliyor. Her çiftçinin hayali şöyle bir saat takması. İlk depomuzu boşaltıyoruz. on dönüm yerde. Lif, toza bak. Bu tozu <laughs> yani şeyini anlatmak mümkün değil, kaşındırmasını. Neyse Allah'tan şu an rüzgar esiyor da. Hadi bakalım. Römork alacak mı? Alır inşallah ya. Alır diye tahmin ediyor. Hemen hemen tarla yer oldu zaten. Bir şey kalmadı. Arpa çok kilo dövmüyor yani. Şimdi bu römork tam da olsa iki iki buçuk ton yük alır. Yetmez mi? Yemin et. Hemen ayarlıyor bir tane daha. Lan ne ettin ki?
Hayda yar oldu, vagon doldu. Yani aklımıza gelen başımıza ufak vagonda ufak dört tekerleği de getirmedik de. Eşek gibi. Yetmez. Ben, ben de diyorum benim vagon anca doldurur. Siz şuraları gördükten sonra.
Oğlum bak.
Birader de dedi abi dedi bizim vagon anca doldurur. Çok bir şey yok ki dedi. Ne verdi?
Bir de fazla
beş yüz. Ne alıyor ki arpada halde? İki buçuk. Ece, Ece maşallah. Geçen sene mısır yeriydi burası.
Bu almaz.
He?
Bu da almaz.
Alır alır. Orada.
Yere dökelim.
Almazsa yere dökeceğiz. Nerede arıyor? Verdim arıyor. He. Almaz deyip de beni korkutma. İlavelerini taktık. İlavelerini takmaya uğraş.
Bacana.
Önüme ne yazıyor? Bak işte ya. Sanki yabancının şeyini biçiyorsun ha.
Yabancı değil de sen nereye geldin? Nereden nereye geldin?
<laughs> Vallahi hep o yolu yapanların suçu.
Oradan değil, tarla uzak.
Yok, tarla buradan uzak değil. Köprünün altından geçmiyor buradan. Abla sığmıyor.
Ben yüz kırk altı, burada uçan maaşı var.
Ha?
yüz kırk altı, burada uçan maaşı var.
Ha evet. Pazartesi yine zam var. Eline koluna sağlık. iki bin yirmi dördün ilk arpasını biçtik.
Evet.
Şöyle bir el salla kameraya. Daha varmış ha?
Daha var daha.
Var mı? Tamam. Yok buradan bitti gözüküyor az önce. Gözükmüyor. Ben şöyle bir bir saat aksa yeter aslında da. Yere dökülsün yeter ki. Bir saat aksın da.